Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine elimde ilginç bir ürün var. XG120 Mobile Game Headset diye geçiyor. Halk dilinde Pubg kulaklığı olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutu üzerinde de kabartmalı olarak kulaklıklarımız yer alıyor. Kulaklıklarımıza ek olarak da bir kulak içi kulaklık olmasına rağmen bir ayrıyetten harici mikrofon yer aldığını gösteriyor üzerinde. Pek de arka kısmında da ön kısmında da detay açıkçası yok. Yine arka kısmına odaklayalım. 10 milimetrelik driverların olduğunu gösteriyor. 32 ohmlukta impedansa sahip olduğunu gösteriyor. 124 desibel hassasiyetinin olduğunu gösteriyor. Artı eksi 5 desibel olduğunu söylüyor. Ben kulaklığı açıkçası videodan önce bir takıp denedim. Kulaklığın verdiği ses gayet güzel arkadaşlar. Bir Apple kulaklığın verdiği ses kalitesinde gerçekten ses aldım ben ve 3,5 milimetrelik jack'a sahip olduğunu gösteriyor arkadaşlar. İsterseniz kutusunu açalım. Kutu içerisinde zaten fazla da bir şey yok. Basit bir kutu yapısı var. Evet, gördüğünüz gibi sağlı sollu kulaklıklarımız yer alıyor. Bu şekilde. Sağ ve sol olduğunu bu kısımlardan görüyorsunuz. Left right şeklinde belirtilmiş. Kulak içerisine güzelce oturması için bu şekilde bir silikon yapısı var açıkçası. Bu silikonlar çıkabiliyor. Yalnız kulaklığın içerisinden ekstra bir kulaklık silikonu çıkmıyor. Yani kulağınıza göre küçük büyük şeklinde bir silikon olsa bence iyi olurmuş. Çünkü herkesin kulak yapısı aynı değil. Driverların 10 mm olduğunu söylemesinin nedeni bu. Kocaman bir kulaklık driver kısmı var. Kulak içi kulaklıklara göre bayağı büyük bir driver kısmı var arkadaşlar. Kablosu da gayet güzel. Apple'ın telefonlarının kutularının içerisinden çıkan kablolu kulaklıkların yapısına benzer bir yapısı var. 3,5 milimetrelik jack'ımız bu şekilde yapılmış. Yani telefonunuza monte ettiğinizde bu şekilde yandan tuttuğunuzda da elinizi rahatsız etmeyecek şekilde bir tasarım yapılmış. Bunu da beğendim arkadaşlar. Kulakta nasıl durduğuna bir bakalım isterseniz. Kulak içerisine şu şekilde monte ediyorsunuz. Biraz kaba bir tasarımı var açıkçası ama güzelce monte ederseniz düşmesi de kolay değil arkadaşlar. Biraz daha yetişkin kulaklığı gibi geldi bana. Yani küçük yaştaki kişilerin kulağına monte edilmesi biraz da zor gibi geldi.
Evet, bu şekilde. Sol kulaklığın bu kısmında bir 3,5 milimetrelik denk getirebilirsem mikrofon kısmımız var. Ağzımıza bu şekilde getiriyoruz. Evet. Mikrofonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Kulakta duruş şeklimiz bu. Peki ses açma kapatma kısmımız nasıl? Ses açma kapatma kısmımız şu şekilde yapılmış. Yukarı aşağı kaydırıyorsunuz ve kısma hareketini yapıyorsunuz arkadaşlar. Parmağınızla istediğiniz gibi kısabiliyorsunuz. Burada bir tuş daha var. Muhtemelen bu da mikrofonunuzu kısmaya yarıyor. İsterseniz bir telefona bağlayayım. Telefondaki sesini size duyurmaya çalışayım yaka mikrofonumla. Bu şekilde daha iyi olur. Veya bir Pubg oyunu açalım. Pubg oyunu oynarken nasıl olduğunu görelim. Evet arkadaşlar, telefonumuza bu şekilde monte ettiğimizde gördüğünüz gibi telefonun altına dikey değil de yatay bir kablo oluşuyor ve telefonunuzda yatay olarak oyun oynamak istediğinizde bu şekilde kablo elinize gelmiyor. Şu tasarım bence çok güzel. Şu anda buradan size tabii ki göstermem pek mümkün değil ama gerçekten ses kasma kulaklıkta çok güzel. Gayet iyi ses kasabiliyorsunuz. Farklı olarak ne yapabiliriz? Kulaklıktan bir müzik açıp size dinlettireyim. Evet arkadaşlar, videomuzun bir müziğini açalım. Bir son ses olduğunu teyit edelim. Bu şekilde yaka mikrofonuna tutuyorum şu an. Muhtemelen gayet iyidir.
Cihaz gerçekten güçlü bir donanıma sahip. 128 GB hafıza.
Nasıl bir ses duyduğunuzu merak ediyorum açıkçası.
Ben kulağımda gayet iyi olduğunu zaten gördüm arkadaşlar. Bu kulaklığı zaten genelde Pubg tarzı oyunlar oynayan kişiler alacaktır. Normalde müzik dinlemek için tabii ki bu kadar kaba bir kulaklık almanıza gerek yok. Mikrofonu artı olarak takılması tabii ki güzel bir özellik. İsterseniz mikrofonu da bir ses kaydı yaparak test edelim. Nasıl bir performans verdiğini görelim arkadaşlar. Mikrofonun kalitesini ölçmek için de şimdi yaka mikrofonumu söküp cihazıma bu kulaklığı bağlayacağım ve ses kaydıma bu şekilde devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda mikrofonu ve kulaklığı cihazıma bağladım ve yaklaştırarak konuşacağım. Bakalım nasıl bir ses performansı sağlayacak.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi XG120 Mobile Gaming Headset'ten duyuyorsunuz. Şu anda nasıl bir ses aldığınızı ben de sizin kadar merak ediyorum. Gerçekten ses performansını şu anda çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir performans veriyordur arkadaşlar. Çünkü ses olarak gayet beğendiğim bir ürün oldu. Burada ses kaydını keselim ve bu kaydı şu anda dinleyeceğim. Sonrasında size de yorum yapacağım. Evet arkadaşlar, ses kaydını şu anda dinledim. Tabii ki bir yaka mikrofonu gibi değil. Dip sesler mevcut. Hışırtılar hareketlerden dolayı meydana geldi. Ancak ses kalitesi bence yeterli seviyede, gayet iyi bir mikrofon performansı var. Ürünümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olun, like atın, sağlıkla kalın.